tvturknet Verilab ekibi olarak Bünyamin Erdemir'e sorduk. GAZZE'de ateşkes. Gerçek bir barış mı yoksa İsrail'e Amerika'nın sunduğu bir plan mı? Bu süreçte Ebu Ubeyde'den bir açıklama gelebilir mi? Hepsi ve daha fazlası bu videoda. Dün Mısır'da imzalanan Hamas ve İsrail arasındaki anlaşma, İsrail'in Gazze'yi ele geçirme planının bir parçası mı yoksa gerçek bir barış mı? Öncelikle İsrail'in bugüne kadar hiçbir anlaşmada sözünde durmadığını hatırlatmamızda fayda var.
Tonight I wish to speak to you, the proud people of Iran.
Geçmişte olduğu gibi yine yeniden kendi lehine olanları aldıktan sonra anlaşmayı bozması an meselesi.
We're in the midst of
Bu anlaşma 20 maddelik olsa da dün imzalanan sadece 6 maddelik bir başlık var. Bu 20 madde daha görüşülmedi. Bunu hatırlatmakta fayda var.
They're smart, but they're not smart enough.
Öncelikle Trump'ın bu konuda acele etmesinin nedeni Nobel Barış Ödülü almak istemesi olduğunu düşünüyorum.
They're smart, but they're not smart enough.
Normal şartlarda anlaşma savaşı bitirmek için yapılır ama İsrail'in iyi niyetli olduğunu söyleyemeyiz.
They have been covered.
Çünkü anlaşmadaki birçok husus İsrail tarafından şimdilik reddediliyor.
التي تعرض لأول مرة وتكشف عنها كتائب القسام قيادة
Örneğin Yahya Sinvar ve Muhammed Sinvar gibi Hamas için önemli olan kişilerin cenazelerini vermeyeceğini duyurdu.
السياسة الحمراء باب بكل يد مضرجة يدخل.
Mısır'da basına gizli yapılan anlaşmanın başlıklarına göre şu an İsrail hapishanelerinde tutulan 1950 Filistinli esir, aralarında üst düzey Hamas yetkililerinin de bulunduğu isimler serbest bırakılacak. Hamas ise buna karşılık olarak elinde 28 canlı rehine ve 20 ölü olmak kaydıyla toplamda 48 İsrailliyi geri iade edecek. İsrail ordusu bu anlaşmada 3 kademeli olarak Gazze'den çıkma vaadinde bulunuyor. Hatta dün yayınladığımız habere göre bazı bölgelerden geri çekilmeye başladı bile ama buna rağmen kalabalığa tank ateşiyle saldırdığı görüntüler olduğunu unutmayalım. Sürecin Hamas'ı ve Gazze'yi nereye götüreceği şu an belli değil. Çünkü planın sahibi Amerika, isteyen ise İsrail. Bu durumda 2 yıl geçmesine rağmen İsrail birlikleri hala Gazze merkeze ulaşamadı. Bu durum İsrail hükümetini halka karşı oldukça yıprattı. Netanyahu ise orduya daha çok baskı yapmakla suçlarken İsrail ordu yetkilileri Hamas savaşçılarının sahadaki etkin savaşma tekniklerini, vurkaç eylemlerini bahane ederek ordusunun yavaş ilerlemesinin nedenini kayıpların az olmasına bağladı. Şu ana kadar İsrail ordusu Gazze'nin %80'ini ele geçirdi ama hala şehir merkezine ulaşamadı. Buna rağmen resmi olarak 1500'e yakın askeri kayıp, 6000'in üzerinde yaralanma ve 354 intihar vakası var. Askere alınmayan veya kaçan 1150 vaka bulunuyor. Hamas, süreç sonrasında elimdeki rehineleri verdiğimde ya İsrail sözünde durmazsa diyerek tedirgin olduğunu dile getiriyor. Burada Trump araya giriyor ve onlara sözlü güvence veriyor. Bu şimdilik Hamas ve aradaki garantör ülkeleri ikna edecek bir söz. Ama süreçte İsrail ne kadar sözünde duracak göreceğiz. Hamas'ın elinde İsrail'i durduracak rehinelerden başka seçeneği yok gibi duruyor.
Hamas'ın ikinci ve bilinmeyen planı ise sadece Türk ve Hamas yetkililerinin elinde. Şimdiye kadar konuşulmayan önemli bir nokta şu: Gazze'yi kim yönetecek?
Deep divide in Palestinian politics. Members of Fatah, the ruling party in the occupied West Bank, are running on from 1996 until 2007.
Bu soru şu an hala askıda. İsrail yetkilileri Gazze yönetiminde Hamas'ı kesinlikle istemiyor. Hamas buna karşı olarak da evet biz olmayalım ama şartımız yine Gazze'yi Filistinliler yönetsin diyor.
The parliament passed fewer than 100 pieces of legislation. Since then, President Mahmoud Abbas has issued more than
Peki Gazze'yi kim inşa edecek sorusu şimdilik yazılmamış bir madde. Ama Trump'ın sözlerine bakarsak ben inşa edeceğim diyor. Hamas'ın silah bırakması veya silahlarını imha etmesi şimdilik cevaplanmamış sorular arasında. Ama İsrail'in niyeti rehineleri geri almak ve savaşı sürdürmek olduğu çok açık. En azından biz şu an olayı ve durumu böyle okuyoruz. Anlaşmanın mimarlarına baktığımızda aklımıza şu soru geliyor. Trump, Yahudilerin memuru gibi, emir kulu ve güvenilmez biri. Aslına bakarsanız Trump, Yahudileri sevmiyor çünkü Amerika'da Trump'a ikinci seçimlerde başkan adayı olmaması için onu Yüce Divan'a gönderecek yolu, yani yargılamayı açan süreci başlatan Yahudi lobileriydi. Ama Trump bir şekilde onlarla anlaşma yoluna gitti ve başkan koltuğuna oturdu. Burada tarafları memnun eden durum ortak çıkarları oldu. Peki çıkarlar elde edildikten sonra ne olacak? Trump ve Yahudi lobisi arasında savaş kendi aralarında tekrar devam edecek mi? Göreceğiz. Bu arada unutmamamız gereken bir husus da şu, güç olduktan sonra kural tanımazlık ilkesi devreye giriyor. Çünkü İsrail hiçbir zaman özellikle Birleşmiş Milletler'in kararlarına uymuyor. Hatta geçen hafta İsrail Maliye Bakanı ekranda şu cümleyi kullandı. İsrail uluslararası kanunlara uymak zorunda değil çünkü biz seçilmiş halkız, dedi. Bu şımarıklık ve güç sarhoşluğu İsrail'in sermaye gücü yüzünden kural tanımazlığını artırıyor. Şu an yeryüzünde hiçbir kurum veya devlet bunlara karşı koyamıyor. Buna ses çıkaran yalnızca sivil toplum kuruluşları. Son olarak dikkat etmemiz gereken nokta şu. Bu anlaşma Gazze halkının sürgün edilmesini de sağlayabilir. Şu an tüm ülkelerden garantörlüğü yalnızca sözle alan Hamas, herhangi bir yaptırım veya İsrail'e dayatma gücünün olmadığını biliyor. Garantör ülkelerin Gazze'de tampon bölge oluşturma gibi bir durumu şimdilik söz konusu değil ama ilerleyen günlerde bunu açıkça göreceğiz. Görünen o ki İsrail, Gazze'yi Hamas'a bırakmak istemiyor çünkü İsrail iç siyaseti ve muhalefeti kazan gibi kaynıyor. Netanyahu böyle bir şeye olumlu bakarsa koltuğundan olacağı tartışılmaz bir gerçek. O zaman muhalefet neden Gazze ile savaştın diyerek askerlerimizin ölümünden sen ve hükümetin sorumlusunuz diyecek. Bu ise İsrail halkı için Netanyahu ve hükümetini düşürebilecek bir sloganik cümle olur. Hatta dün akşam saatlerinde İsrail'in propaganda kanalı Kanal 12'de son dakika olarak şu haber geçti. Anlaşmanın bir parçası olarak İsrail, 7 Ekim'den sonra gözaltına alınan ve saldırılarla ilgisi olmayan 1700 Filistinliyi Gazze'den serbest bırakacak. Bu inanılmaz bir şey. Yani bu insanları kaçırıp sebepsiz yere sadece rehin tutmak için mi tuttunuz? Asıl terörist olan sizlersiniz o zaman. Alt başlık paylaşıldı.
Yarın bir gün Netanyahu Gazze'den iki füze gönderir, Hamas'la yapılan anlaşmayı bozar ve ülkemizi bir daha tekrar savaş sokabilir. Ama artık biz İsrailliler olarak Netanyahu'ya güvenmiyoruz. O koltuğu için ülkesini ateşe atmaya hazır biri. Bu arada İsrail Netanyahu hükümetinden kadın milletvekili Hadar Muhtar, Filistin El Halil bölgesinde Araplar buradan gidecek, artık sizlerin buradan birer ev alma şansı olacak dedi dedi.
אני כאן במערת המכפלה, רק שתדעו שדירות פה באזור עולות מיליון שקל. במקום לגור ברמת גן, אולי תבואו לגור בחברון.
El Halil başta olmak üzere Cenin ve Ramallah gibi şehirleri ilhak edeceğini çektiği kısa bir video ile duyurdu. Şimdi Hamas ve İsrail savaşında okuduklarımız bunlar. İlerleyen günlerde değerlendirmelerimiz devam edecek. Verilab ekibi olarak Murat Akan, Mert Armağan ve Abdülhamit ekibine veri ve bilgi paylaşımlarından dolayı teşekkür ederiz. Videolarımızın devamı için lütfen yorum, beğeni ve paylaşım yapmayı unutmayınız.
tvturknet, Türkiye'nin dijital haber kanalı. Her şeyin daha fazlası burada.